Taksim. İstanbul'un son 300 yılına tanıklık etmiş, her dilden, her yaştan ve düşünceden insanın bir araya geldiği, eski canlı günlerine özlem duyan mekan. Taksim, nitelikli, rahat, yürünebilir ve keyifli mekanlara ihtiyaç duyuyor. Canlı, sağlıklı ve ferah. İnsanları bir araya getiren buluşma noktası Taksim Meydanı ve onu yer altından besleyecek bir sanat ve etkinlik odağı. Obruk. Taksim Obruk, yerin üstü ve altıyla park ve meydanın birbiri ve çevresiyle bütünleştiği yepyeni bir Taksim sunuyor İstanbul'a.
Obruk, parçalı bir şekilde inşa edilmiş yeraltı durak noktalarını bağlayacak yaya omurgasıyla Taksim Meydanı altında AKM'ye uzanan geniş mekansal sistemin bir parçasıdır. Sarmal formuyla aşağıdaki hareketi meydan yüzeyine taşır. Proje, yıllardır tanımsız bir beton yüzey haline getirilmiş olan meydanı ve yakın çevresini Gezi Parkı ile birlikte yeniden ele alır. Gezi Parkı daha fazla ağaç ve daha fazla yeşil doku ile özüne sadık kalınarak yeniden tasarlanır. Tarihsel değer yenilenir ve geleceğe taşınır. Cumhuriyet anıtını onurlandıran, yeraltı otobüs durağını açığa çıkaran, AKM ile etkileşimde olacak obruk ve yeniden düzenlenen metro çıkışları ile işleyen ve yeşili yayan bir meydan kurgusu. Bu amaçla Taksim'den başlayıp kentin bütününe yayılacak yeşil hareketinin gönüllü katılım araçlarını öneriyoruz. Herkesin ulaşabileceği mobil uygulama ile dileyen tüm İstanbullular yeşili şehre yaymak için gönüllü olacak. Kentin atıl her köşesi gönüllülerce tohumlanırken İstanbul eskiden olduğu gibi daha yeşil bir kente dönüştürülecek. Kullanımsız yüzey ve boşluklar İstanbulluya ait yeşil alanlar olarak yeniden üretilecek. Kentin geleceği doğaya evrilecek. Yeşili arzulayan İstanbullunun bu arayışına yanıt veren bir kentsel mekandır Taksim artık. Ağacın serin gölgesi ve güneşin tatlı sıcaklığının birlikte hissedilebileceği bir park ve meydan. Taksim daha yeşil bir meydana dönüşecek. Böylece yaşamımızdaki yerini daha yeşil bir merkez olarak yeniden konumlandıracak. Gezi Parkı, Cumhuriyet Caddesi ile güçlendirilen ilişkisiyle kentsel mekanla yeniden bütünleşecek. Parkın çeperinde yer alacak kafe ve dükkanlarla cadde, yaşayan bir kentsel mekana dönüşerek meydanı destekleyecek.
Daha yeşil bir kentsel park. Gezi Parkı, doğru kullanım önerileri ve güçlendirilen yeşil dokusuyla halkın sağlıklı kullanımına sunulacak. Parktaki tüm ağaçlar korunurken yeşil doku yenileriyle desteklenecek. Gezi Parkı sadece bir park değil, bölgenin akciğeri olacak. İnsanların içinde bulunmaktan haz duyacağı, yeşil dokusu ve yer hissi kuvvetli, çok katmanlı, açık, engelsiz ve erişilebilir, kentin belleğini sanatla yeniden üreten ve sanatı gündelik yaşam pratiğinin bir parçası haline getiren yepyeni bir Taksim. Yeryüzüne uzanan sarmal formuyla yer altından meydana dokunan Obruk, toplu taşıma ile alana gelen İstanbullu için yepyeni, alternatif bir sanat mekanı sunacak. Kentin koşuşturmacası içindeki İstanbullu için sanatla iç içe bir durak noktası olacak. Zemindeki çok amaçlı kullanım alanı ile değişen ve yenilenen birçok organizasyona ev sahipliği yapacak ve kentin gündelik yaşamına sanatın rengini katacak. Obruk, meydanın altına uzanan bağlantı ve onu durak noktalarına bağlayan yaya omurgası ile alternatif sanatlara, sokaktaki sanata, halkın da erişimine açık, güvenli bir mekan sunacak. Kentte sanatı destekleyecek. Kuytu, karanlık duraklar yerine yeryüzü mekanını ve ışığı içine çeken bağlantı noktaları. İstanbullu'nun gündelik yaşamına renk katacak müzik dolu bir yeraltı. Ve 24 saat canlı, güvenli ve erişilebilir bir yeryüzü mekanı için.